Ne harika bir hasat. Taze, tatlı, güneşte olgunlaşmış tuvalet kağıdı. Doğanın paha biçilemez hediyesi. Bugün laboratuvar çok yoğun. Belki de kola formülü ve Mentos aromasını birleştirmem lazım. Böylece nükleer patlayıcı gücünde bir patlama dalgası elde edebilirim. Profesör, durun biraz. Gizli tuvalet kağıdı formüllü yeni Mentos'u deneyin. Beyaz şeker hamurunu ince bir katman halinde açalım. 1 santim genişliğinde bir şerit keselim. Şeridi şekil verme aletinin etrafına saralım. Tuvalet kağıdı rulosu şekli verelim. 10 tane şeker hamuru rulo yapalım. Bunları boş bir Mentos paketine koyalım. Bak, içinde ne var? Aa, şirin küçük tuvalet kağıtları. Onları yemek için sabırsızlanıyorum. Kolanın içine tuvalet kağıdı atalım. Boom! İşte buna patlama denir. Laboratuvarda bir tuvalet kağıdı patlaması yaşandı. Deney başarılı oldu. Elif'in başına çok kötü bir şey geldi. Erkek arkadaşı ondan ayrıldı ve hayatı sona erdi. En azından manikür yaptırabilirsin. Sabırlı ol ve sakın gözyaşlarını ıslak ojeyle silme. Sana her zaman yanında mendil taşıyabileceğin özel bir tırnak tasarımı yapacağım. Bir çubuğun etrafına ince bir mukavva şeridi saralım. Etrafına da ince bir şerit tuvalet kağıdı saralım. Küçük bir tuvalet kağıdı rulosu şekli verelim. Ruloya metalik bir bağ yerleştirelim. Ve bir takma tırnağı takalım. Tırnağı gümüş rengine boyayalım. Elif bak, artık her zaman yanında ekstra bir tuvalet kağıdın olacak. Gözyaşlarını bu minik mendile silebilirsin. Teşekkürler Seda. Tamam, hadi diğer eline geçelim. Seda çok fazla süper kahraman videosu izliyor. Ah, Wonder Woman olmak çok havalı. İnsanları koruyor ve onlara yardım ediyor. Tam benim hayalimdeki gibi. Seda, sen de bir süper kahraman olabilirsin. Şu yeni tuvalet kahramanına bak. Bu Toiletta. Onu tuvalet kağıdı saçlarından tanıyabilirsin. Rüzgarda saçları nasıl da uçuşuyor. Ve işte ilk çağrı geldi. Birisinin yardıma ihtiyacı var. Toiletta, yardım et. Tuvalet kağıdım bitti. Tuvalet kahramanının her yerde tuvalet kağıdı vardır. Saçlarında ve hatta telefonunda. Yumuşak kili dikdörtgen şekilde açalım. Bir mukavva ruloyu ikiye keselim. Üstüne kil yerleştirelim. Bir kil şeridi daha ekleyelim. Kenarını boşta bırakalım ki yırtılmış tuvalet kağıdı gibi görünsün. Kilden bir tuvalet kağıdı tutucu şekli yapalım.
Bunu metalik bir boyayla boyayalım. Tutucuyu bir telefon kılıfına yerleştirelim ve ruloyu da üstüne sabitleyelim. Kilden düz bir bağ ekleyelim. Kılıfa kiremit resmi çıktısı yerleştirelim. Geliyorum. Dayan. Kimin tuvalete ihtiyacı var? İşte kılıfın burada. İstediğin kadar tuvalet kağıdı alabilirsin. Ama bu sadece kil. Hiç yardımcı olmadın tuvalette. Ah Elif, hayal gücün nerede? Tamam, al işte gerçek tuvalet kağıdı. Sabahları çok dalgın oluyorum. Ama tuvalet kağıdıyla çay demlemek benim için bile fazla. Bu işi nasıl becerdim böyle? Aa, şimdi anladım. Bu fincan aynı bir tuvalet kağıdı rulosu gibi görünüyor. Beyaz polimer kili yoğuralım. İki şerit açalım. Beyaz seramik bir bardağı içine saralım. Bir kenarını boşta bırakalım ki tuvalet kağıdı rulosu gibi görünsün. Bardağı 210 derecelik fırında 10 ila 15 dakika pişirelim. Tuvalet kağıdı rulosundan çay içmenin hiçbir zararı olacağını düşünmüyorum. Elif bak, yeni bir güzellik kutumuz var. Bununla ne yapacağız? Bu tamamen tuvalet kağıdından yapılmış. Yüz maskesi ve gözaltı maskeleri. Bu ne işe yarıyor? Bu rulolar çevre dostu ve aynı zamanda organik bigudiler. Hadi saçlarımı kıvırcık yapalım. Saçımıza saç şekillendirici uygulayalım. Ve saç tutamlarımızı bigudi gibi boş tuvalet kağıdı rulolarına saralım. Toka ile sabitleyelim. Harika! Şimdi de bigudilerin işe yaraması için biraz beklememiz gerekiyor. Bu sırada yeni güzellik ürünümüzü deneyeceğiz. Tuvalet kağıdı ve jelatinden yapılmış gözaltı maskesi. Bir parça tuvalet kağıdı koparalım ve ikiye katlayalım. Gözaltı maskesi keselim. İki parça yapalım. Maskeleri plastik bir kalıba koyalım. Üstüne jelatin dökelim. Jelatin sertleştiğinde gözaltı maskesini pakete koyalım. Ürünü gözaltımıza uygulayalım. Çok iyi hissettirdi. Bunun içinde tuvalet kağıdı olduğunu anlamak imkansız. Elif yeni bir yüz maskesi deniyor. Bu neyden yapılmış böyle? Tabii ki sevgili tuvalet kağıdından. Bir kağıt havluyu ikiye katlayalım. Kenarlarını katlayalım. Ve göz delikleri keselim.
Dudaklarımız içinde bir kesik yapalım. Yüz maskesini katlayalım ve yüz maskesi paketine koyalım. Maskeyi yüzümüze uygulayalım. Yüz toniğiyle nemlendirelim. Kağıt ürünlerle güzellik bakımı yapmayı seviyorum. Ne uzun bir sıra. Vay canına. Bir saat burada beklemek zorundayım. İşte dikkatini dağıtmak için bu sihirli tuvalet kağıdı rulosunu kullanabilirsin. Tuvalet kağıdını fiyonk şeklinde keselim. Slime yapıştırıcısı dökelim. Karıştıralım ve birkaç damla boraks ekleyelim. Güzelce slime'ı karıştıralım. Bir kavanozu beyaz akrilik boya ile kaplayalım. Slime'ı içine koyalım. Üstünde bir tuvalet kağıdı resmi olan kapağını kapatalım. Vay canına! Bu tuvalet kağıdı slime. Artık sırada kendimi oyalayacak bir şeyim var. Bu arada neden banyo bu kadar süredir dolu? Elif kendisini tuvalet kağıdı sudokuya kaptırmış. Tuvalet kağıdına kare çizelim. Karenin içine sudoku hücreleri yapalım. Numaralar ekleyelim. Tüm tuvalet kağıdına sudoku alanları yapalım. Buraya hangi sayının gelmesi gerekiyor? Sanırım 8. Aa değil. Bunun kesinlikle 4 olması lazım. Elif tüm dikkatini sudokuya verdi. Dünyanın geri kalanı bekleyebilir. Slime için teşekkürler dostum. Çok heyecan verici. Eski makyaj süngerimize veda edelim. Artık tuvalet kağıdı rulosu gibi görünen yeni kar beyazı yumuşacık bir süngerimiz var. Dikdörtgen bir mukavva parçasını silindir şekilde katlayalım. İnce bir beyaz köpük lastik şeridini etrafına saralım. Kenarını boşta bırakalım. Ah hayır, yine tuvalet kağıdı bitti. Bakalım burada ne var? Aa işte bir rulo. Yeni makyaj süngerim nerede? Buradaydı. Meli, sen ne yaptın? Garson, lütfen bize peçete getirir misin? Tabii ki. İşte burada. Iy, bu da ne? Sen bizi ne sanıyorsun? Ucuz ürününü hemen önümden al. Ben gerçekten değerli bir şey istiyorum. Bu parlak taşlı tuvalet kağıdı.
Tuvalet kağıdına çift taraflı bant şeritleri yerleştirelim. Parlak taşlı kağıt şeridi sabitleyelim. Tuvalet kağıdının tamamını parlak taşlarla kaplayalım. Bu çok özel, lüks ve modern bir tuvalet kağıdı. Bunu kullanabiliriz. İşte buna lüks derim. Tuvalet kağıdı pratik bilgilerimizi sevdiniz mi? Öyleyse siz de bunlardan hangilerini deneyeceksiniz yorumlara yazın. Tuvalet kağıdı tırnaklar, süper kahraman ya da tuvalet kağıdından sudoku. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Troom Troom'daki yeni komik pratik bilgileri kaçırmazsınız.